Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle çok ama çok gizli bir parkurdan kaçacağız. Ve evet, gördüğünüz gibi düz dünyanın üzerindeyiz. Burada da dirsekler var. O yüzden çok fazla geçemiyorum. Arkadaşlar, çok dikkatli olmam gerek. Bir yanlış adımla ölürüz gideriz arkadaşlar. Aa, burada hiçbir şey yok mu? <coughs> Arkadaşlar, yağmalamışlar galiba. Önce video çekmek istedim ama sonra da yapamadım. Başarısız bir videoda böyle olmuş olabilir. Ama neyse, biz aldırmıyoruz. Biz her zorluğa karşı dayanıklıyız arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bir şey olmuyor. <clears throat> Ayrıca arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Bunu öğle zamanında falan yapmadım. Şu an tam sabah erkenden yapıyorum. Ve çok fena hasar alıyorum arkadaşlar. Ayrıca dur. Redstone. Aha. Burasına atmalıyız. Burada nasıl? Nasıl olabilir? Ya arkadaşlar, şu anda çok kötü bir durumdayız. Burada sıkışık kaldık. Buradan belki yine geçmeliyiz. Başka bir kapı vardır. Belki kandırılmışızdır. Ama bu kadar olamaz arkadaşlar. Çıkış yolunu buldum. Eğer başka videoların gelmesini istiyorsanız, ayrıca lanetli adadan kaçış videosu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ayrıca çıkamıyorum. Allah rahmet eylesin. Bana. Arkadaşlar, bu dirseği de bir blok olarak kullanabiliriz diye zannetmiştim ama olmadı arkadaşlar.
Bunu hiç hak etmemişim ama geldik işte. Evet arkadaşlar, başka videoları istiyorsanız, başka videoların devamını istiyorsanız alt taraftan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.